UKRAYNA'da televizyon fiyatları 11.000, 15.000, 17.000. Büyüklere bakayım. Ah, yeni PS5 25.000, 27.000, 28.000 liradan 24'e inmiş. Büyük televizyonlar 20-21 bin, bize göre daha ucuz. Şu televizyon 27 bin liradan 24 bin liraya inmiş. 34 bin, grivne TL aynı olduğu için. Şu televizyonun güzelliğine bakar mısınız? 35 bin. Bizde bu 80, 70-80'e vermezler. Ah, LG 32 bin. Büyük, şu gördüğünüz büyük. 80 bin. Bizde de herhalde bu 100'ün üstündedir. Ukrayna'dan sevgiler.